Evet, merhabalar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Evet, bugün misafirim geldi. Ben de helva istedi, biraz helva yap dedi. Cevizimiz yoktu. Ceviz kıracağımız var. Öbür evde kaldı. Bize çareler bitmez. Evet. Şöyle ocağımızı açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir bardak unumuz, bir bardak irmiğimiz. Karıştırdık böyle. Şöyle bir bardak un. Büyük. Şu kadar da irmik koyduk. Bu kadar. Tam bardak değil. Limonlu çayımı içeyim. Boğazım kurudu. Bismillahirrahmanirrahim. Her zamanki gibi. Önce böyle kavuruyorum unumu, irmiğimi. Yağ koymuyorum. Yağ yanıyor. Yağın kokusu, yağ yanıyor. Kokusu böyle bir tuhaf oluyor. Yiyemiyor insanlar. Evet. Kavrulsun böyle bir 20 dakika. Güzelce kokusu çıksın. Rengi böyle kahverengimsi olsun. Güzel bir koku gelsin. Sonra yağını vereceğim. Sonra şekerini. Sonra karışık süt. Yarı yarıya süt. Biraz da su bugün bırakacağım. Sütüm az olduğu için. Her gün her gün süt nerede getireceğiz bu pahalılıkta? Kilosu 20 TL olmuş. Bir kilo süt 20 TL. La ilahe illallah Muhammed Resul. Bakın rengi ben, şu an rengi bembeyaz. Biraz sonra kahverengi olacak. Görüyor musunuz? Hı. Evet.
Karıştıralım şöyle. Bu yaptığım helva 6-7 kişiliktir. Zaten bir Evet, unumuz kahverengimsi oldu. Kavruldu. Güzelce. Şimdi tereyağımızı koyuyoruz. Evet. Evet, böyle yağımız. Bu yağın çıkması biraz zor. Bu yağ için huni almam lazım. Vallahi billahi. Evet. Bak, kahverengimsi oldu. Evet. Rengi açıldı. Pardon, şey oldu. Açıldı diyorum. Rengi şöyle kahverengimsi oldu. Evet.
Evet, biraz daha. Evet. Biz böyle bunun tuzlusunu sabahleyin kahvaltısında da biz yapıyoruz. Evet, bir gün yapacağım. Belki de yarın yapacağım. Sabah kahvaltısında. Tuzlusu. Böyle tuzlusunu sabah kahvaltısında yapıyoruz. Biraz da peynir koyuyoruz üstüne. Böyle. Evet, şekerimi bırakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Hepsini bıraktım. Tuzlusu ve peynirlisi. Ama yerken çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü insan ağzı yanıyor. Un çabuk çabuk soğumayan bir şeydir. Kum gibi. Adeta kum gibi. Evet. Vanilyamızı unutmadan. Unutkanlık var. Aman ha.
Evet. Evet, biraz bırakalım. İrmik olduğu için. Çayımız da kaynasın, içeceğiz. Evet. Evet. İrmik olduğu için bu suyun hepsini yutacak. Evet. Evet. Yarı yarıya. Bir bardak süt, 1,5 bardak su. Biz her gün süt nerede getirelim? Önce unumuzu, irmiğimizi kavurduk. Kendi halinde. Bir çimdik de tuz. Şu kadar az.
Önce unumuzu, irmiğimizi beraber şey kavurduk. Yağsız, sade kavurduk iyicene. Rengi kahverengi oldu. Ondan sonra yağını bıraktık. Yağında da 2-3 dakika kavruldu. Yağı yandı mı çok iğrenç kokuyor helva. Asla yenmez. Mideyi rahatsız ediyor. Ondan sonra şekerini, en son da sütünü, suyunu. Pekmeziniz varsa pekmezli yapın, daha güzeldir oluyor. Bir bardak, yarım bardak pekmez. Şeye göre hani. Kendi artık kaç kişisiniz, ne kadar seviyorsunuz, ne kadar yiyorsunuz. Tamam, biraz küçük olduğu için biraz zor karıştırıyoruz. Aslında tencerede olsa teflon tencere daha güzel olacak ama dediğim gibi teflon tavaları çizmiş attım. Ben çizmedim. Benim elimde olsa 20 yıl kullanacağım. Hiçbir şey de olmaz. Kaç kişi var? Tek el değil ki. Güzel yemekler yapıyoruz. Beğenmiyorlar. Sonra gidip Çin makarnasını şey yapıyorlar. Mide bulandırıcı şey. Yumurta yapıyorlar. Patates kızartıyorlar. Böyle. Böyle işte, böyle çocuklar. Yani. Hiç rahatsız etmez. Çünkü yağ yanmadığı için. Yani tabii çok yemeyeceğiz. Az yiyeceğiz. Sonuçta şekerlidir, undur. Az yememiz lazım.
Evet. Ben yıllardır hep böyle yapıyorum. Yani hiçbir zaman yağı kızartmıyorum. Arada bir şey yapıyorum, o da ben yemiyorum. Hayatta yemiyorum yani. Midemi rahatsız ediyor. Yanık yağ kokusu böyle ağırlaşıyor. Ve asla şey yapmam, yemem yani. Yani bembeyaz un. Bembeyaz un. Bak. Rengi nasıl güzel oldu. Ne yandı ne şey oldu. Kendi halinde rengi bu hale geldi. Yağda yanmadı yani. Kavrulmadı. Sade. Şimdi de kendi şekerinde, kendi sütünde, kendi yağında, kendi suyunda, kendi kendine sütünü suyunu iyicene emsin. Ondan sonra kapatacağım 2 dakika sonra. Evet. Misafir olmasa mesela biz 4 kişiyiz, 5 kişiyiz. Benim bu yaptığım helva 4-5 gün kalıyor dolapta. Yani en son kimse yemiyor biraz. Biraz da kalıyor. Yiyoruz ama hani tuzlu yemekten sonra mutlaka insan canı tatlı istiyor. Dışarıdaki kadayıftansa künefe de yapacağım. Künefe de yapacağım. Tuzsuz peynir alayım. Böyle bu tavada size künefe de yapacağım. Kadayıf alalım.
Evet. Evet. Helvamız şöyle oldu. Ya böyle kamera beyaz gösteriyor, ben anlamadım. Böyle cevizimi bugün üstüne serpiyorum. Evet. Şöyle bol cevizimizi. Fıstık da olabilir, kırılmış fındık da olabilir. Hindistan cevizi de olabilir. Evet. Böyle beyaz gösteriyor. Bak tavadaki kahverengi, tabaktaki beyaz. Bu nedir? Niye böyle oldu? Allah Allah. Kamera öyle gösteriyor. Bakar mısın? Yani böyle beyaz değil. Kamera. Ha? Evet, böyle oldu. Rengi böyle. Yani rengi öyle beyaz değil. Bak şimdi tam rengi oldu. Evet. Yapan herkese afiyet olsun. Herkesin ellerine sağlık. Böyle helva yaptık. Çok yemiyoruz ama çok kaçırmıyoruz. Az yiyoruz. Benim yediğim şöyle şu tahta kaşık var ya, ondan iki kaşık yiyeceğim. Fazla da yemem yani. Yapan herkese afiyet olsun. Evet. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı da unutmayın. Bildirim zilini açarsanız bütün yemeklerde haberdar olacaksınız. Evet. Şimdi herkese teşekkürler. Bir dahaki yemeklerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. İyi günler, hoşça kalın.